hayır. Buradan düşeriz. Çabuk, yasak, polis amcalar geliyor. Çabuk. Ha, bu tarafa sür. Çabuk, Çağan'ı yenmen gerekiyor. Koş. Aferin. Karan hadi at topu bakalım. Hop Mela, al bakalım. Hop. Koş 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 koş. Mauro Icardi. Aa, ayakkabının ışıkları yanıyor. Çok tatlı. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kimse yazmıyor sohbetten. Nasılsınız?
Yoruldun mu?
Yiğit Ali hayatta yorulmaz.
Şey Çağan. Ah diyor. Yoruldum.
Bak bak o top oraya nasıl gitti? <laughs> Uğraşsan atamazsın. Pantolonun dizlerini yırtmaya yemin etmiş şu anda Yiğit Ali. <laughs> Hülya'nın gülüşü. Ay. Teşekkür ederim. Karan bu tarafa anneciğim. Aferin. Oh, rüzgardan top uçuyor. Al bakalım annem. Hop. Bu ne? Çocuk canlı yayını yani, ne olacak? Ay, orada da araba kazası oluyor. Hop be, ne girmiş? Bu kadar otluklara girersem ot girmiş ayakkabımın içine. Evet anneciğim, ot. Hop, ben çıkarttım anneciğim. Çıkarttım bak, yere attım hatta. Bak burada attım. Oo kankalar, hadi yarışa devam. Sürün. Oo, Karan sen nasıl düştün? Hadi gel, hadi gel. Arkadaşlar Arapça yazıyorsunuz, İngilizce yazıyorsunuz, ben anlamıyorum. Hop, koş Karan koş.
Hani yorulmaz. Çok ama hepimiz de uyur inşallah.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Oo. İyi misin? <laughs> Bu tarafa gelin Yiğit Ali. Geliyor. Hop. Hadi bakalım.
Allah. Çarpıştılar.
Yiğido. Ne oldu?
Dizini.
Yere mi vurdu?
Yere vurdu bence.
Bence Çağan da yemin etmiş dizlerini yırtmaya. Ne, ne dedi? Söyle bak. Yalnız bırakmayın beni diyor bence. Yiğit Ali koş. Hülya, oğluma bak. Yiğit Ali'nin macera dünyasına abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız sizi çok çok seviyoruz diyor. Oo, araba kazası oldu. Kocaman arabaya çarptı Yiğit Ali. Yiğit Ali'nin poposunu gördün mü Hülya?
Görmedim.
Birazdan gör. <laughs> Gördün mü?
Güzel olmuş. Alışkınım ben aşağıdan.
Heh. Çağan, arabayla oynuyordun Çağan. Diğer turuncu nerede? Diğer turuncu top nerede?
Aşağıya mı gitti acaba?
Buradaydı.
Arabaların altına ya da aşağıya.
Yine mi ya? Evet. Çete